Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi bir kenar örneği paylaşacağım sizinle. Şöyle ben peçete yapacağım. Şöyle el havlusuna. Ama siz her şeye uyan bir örnek bu. Battaniyelere, bazen bebek battaniyesine, her şeye uyan bir örnek. Şu köşeden şöyle batalım arkadaşlar, başlayalım. İpimizi şöyle alalım buradan. Ben şimdi geçici olduğu için burayı düğüm yapmayacağım arkadaşlar. Siz orayı sabitleyin. Şöyle sabitle şey yapayım. 3 tane zincir çektim. Tekrar aynı yere şöyle, pardon, başına doladım. Aynı yere şöyle battım arkadaşlar. Köşemizi böyle oluşturuyoruz. Diğer köşeyi de bu şekilde yapacağız. Diğerleri bazılarında sabitliyordum. Bunda sabitlemedim. Sabitleyebilirsiniz de. Şimdi 1, 2, 3 zincirimi çektim. 3 zincirim elim burada duruyor. 1, 2, 3, pardon 4, 5 oldu. Tam şu sabit elimden tuttuğum yere tekrar şöyle battım. Şu şekilde batıyoruz arkadaşlar. Pardon, özür. Özür. Şimdi 3 zincir çekmeyi unuttum. 1, 2, 3 zincir çektim. Çok şey olmayacak arkadaşlar. Bol da olmasın, şey de olmasın. Şöyle şöyle duracak. Ben bu ipim şey tek kanadı aldığı için şu şekilde durması lazım. Şu gergin durmayacak arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu belirli aralıklar vererek 1, 2, 3 zincir. Elimle tuttum burayı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tuttuğum yere şöyle battım. Buralarda yuva oluşturmuş oldum. 1, 2, 3. Şöyle belirli bir aralık vererek çektim. Şu şekil kalacak arkadaşlar. Böyle şeylerimiz. 3 zincir.
3 2 3 4 5. Hemen 3 zincirimi tuttuğum yere battım. 1 2 3. Şöyle ayarlamasını göz hizasında yapabilirsiniz. Şu şekil olacak. Peçetelerde batmayı zorlaşabilir. 3 1 2 3 4 5. Hemen şuradaki zincirimin içine battım. 1 2 3. Bu şekilde başa kadar devam ediyoruz. <clears throat> Şurada üçüncü zincirime yine battım. 1 2 3. Elimden tutuyorum burayı. 1 2 3 4 5. Tuttuğum yere şöyle batıp sık iğnemi yapıyorum araya. 3 zincir çektim. Belirli bir aralık bırakarak, çok geniş de olmasın, çok dar da olmasın aralar. Şimdi şöyle bir zincir çekeyim, kaymasın. Şöyle arkadaşlar yaptık. Başa kadar bu şekilde geldikten sonra şu köşelerimizi aynen burada yaptığımız gibi yine buraya batıyoruz. Zincir çekip tekrar buraya batıyoruz. Köşelerimiz aynı olacak. Bu köşede yaptığımız gibi. Şimdi şeyimize başlayalım. Kenar üst örneğimize başlayalım.
Hemen şu üst örnekte tam ortaya arkadaşlar, tam şu ortadaki zincire batıyorum. Orada 3 zincir vardı. Tam ortadakine battım. Şöyle bir attırayım, sabitleyeyim orayı. Pardon. Bir zincir çektim. Şimdi şöyle tam şu oluşturduğumuz yuvaların içini dolduruyoruz. 1 2 3 4 1 2 3 zincir çektim. Başını doladım. Tam şu en son yaptığım trabzanın dibini, son bitişine şu 1, şu 2 arkadaşlar, 2 tane trabzan yaptım. Aynı yuvanın içine tekrar 4 tane dolduruyorum. Bir zincir çektim. Şu araya battım. Başını doladım. Yine şu yuvanın içini şu 1 2 tekrar yuvanın içine 4 tane dolduruyoruz. Yuva küçük olduğu için biraz batması zor oluyor. 1 2 3 4.
2. 2 trabzandan sonra tekrar yuvanın içine. 2 3 4. Şu şekilde arkadaşlar örneğimiz çok da güzel duruyor. Şimdi bir tane daha yapayım, daha da güzel, hoş gözükecek. En son 4 tane yaptıktan sonra şöyle düzeltelim. Bir zincir çektim. Şu araya battım arkadaşlar. Sık iğne ile bir zincir. Hemen şuradaki yuvamızın içine 1 2 3 4 3 1, buraya 2 tane, 2, tekrar yuvanın içine 3 4, bir zincir çektim. 1, bir zincir, şöyle bu şekilde arkadaşlar örneğimiz çok güzel oldu. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Ben de güzel olduğunu düşünüyorum. Rengi de çok güzel oldu. Arkadaşlar kanalımı izlediğiniz için size çok teşekkür ederim ayrıyetten. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bunu bu şekilde her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Aslında şuralarını birazcık daha ince yapabilirdim, birleşik yapabilirdim. Şuralarında birazcık hata var. Şu şekilde yapabilirsiniz. Şu araları, boşluklarını birazcık daha şöyle küçük yapabilirdik aslında. Yeşil olduğu için çok gösterdi aslında şeyini, batma yerlerini. Bu kadar arkadaşlar benden. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.